Yeni yarışmamız olan Ben Seni Bilirim Piksel TV ekranlarında başlıyor. Bugün özel bir konuğumuz var. Hepinizin Geçmişin İntikamı dizisinden tanıdığınız Gökhan Bey burada. Bugün Gökhan Bey'le yarışacağız. Neyse efendim, lafı uzatmayayım. Ben Seni Bilirim başlıyor. Gökhan Bey, öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim Kemal Bey, sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederim. Diziniz güzel bir bölümle final yaptı. Sizce nasıldı?
Evet, 20. bölümde 2 yıllık bir maceranın sonuna geldik. İzlemeler düştüğü için yapımcı dizi bitirmeye karar verdi. Biz de oynadık. Artık yeni dizilere devam edeceğiz.
Sizden yeni diziler bekliyoruz Gökhan Bey. Daha çok sohbet edeceğiz. İsterseniz şimdi yarışmaya başlayalım. Ben size yarışma hakkında bilgi vereyim. Yarışmamız 15 soru ve 3 barajdan oluşuyor. Her türden soru var. Her barajı geçtiğinizde süreniz 30 saniye artacak. Ekstra bilgi ve iki şıkkı ele jokerlerini her zaman kullanabilirsiniz. Soruyu değiştir jokerini ise 7. ve 12. sorulardaki barajlarda birer tane, toplam 2 tane kazanıp kullanabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım Kemal Bey, hazırım.
Efendim, Ben Seni Bilirim başlıyor. Birinci sorumuz. Hangisi bir öğrencinin istemeyeceği bir şeydir? A. Tatil, B. Teneffüs, C. Sınıf tekrarı, D. Boş ders.
Boş ders ve tatil öğrencileri için bayramdır. Ama sınıf tekrarı hiçbir öğrencinin istemeyeceği bir şeydir. Onun için sınıf tekrarı diyorum.
C. Sınıf tekrarı. Son kararınız mı Gökhan Bey?
Evet, son kararım.
Doğru cevap Gökhan Bey. İkinci soruyla devam ediyoruz. Hangisi Avrupa Birliği'nin ortak para birimidir? A. Dolar, B. Euro, C. Manat, D. Türk Lirası.
Amerika olsaydı dolar derdim. TL'yi biz kullanıyoruz. Manat Azerbaycan kullandığı para birimi. Geriye euro kalıyor. Euro diyorum Kemal Bey.
Euro son kararınız mı Gökhan Bey?
Son kararım.
İkinci soruyu da bildiniz Gökhan Bey. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Hangisi Türkiye'nin batısında bulunan bir şehir değildir? A. İzmir, B. Çanakkale, C. Bursa, D. Iğdır.
Evet, yine kolay bir soru geldi. İzmir, Çanakkale, Bursa'nın batıda olduğunu biliyorum. Ama Iğdır doğuda. Cevabım Iğdır. Son kararım.
Tebrikler Gökhan Bey. Üçüncü soruyu da bilerek birinci barajı geçtiniz. Süreniz artık bir dakika olacak. Buradan sonra sorular biraz zorlaşmaya başlayacak. Ama siz yaparsınız.
Güzel gidiyoruz. Umarım böyle devam eder.
Evet efendim. Dördüncü soru geliyor. Kanada'nın başkenti hangisidir? A. Ottawa, B. Paris, C. Moskova, D. New York.
New York Amerika'nın başkenti, Paris Fransa'nın başkenti, Moskova Rusya'nın başkenti. Geriye Ottawa kaldı. A. Ottawa son kararım.
Helal size Gökhan Bey. Doğru cevap. İyi gidiyorsunuz.
Bilmiyorum. Sorular nedense bana kolay geliyor. Böyle devam etsin.
Genel kültürünüz iyi olduğu içindir efendim. Beşinci sorumuz geliyor. Küplere binmek ne anlama gelir? A. Çok öfkelenmek. B. Çok gülmek. C. Çok şaşırmak. D. Çok üzülmek.
Türkçe sorularını severim. Oyuncular Türkçem iyidir. En çok küplere binen kişi Ruhi'di. Onu az kızdırmadık. Onun için çok öfkelenmek diyorum.
Haklısınız. Gökhan ve Ruhi sahneleri en iyi sahnelerdi. Çok öfkelenmek son kararınız mı?
Son kararım.
Evet efendim, bu soruyu da bildiniz. Hemen 6. soruyla devam edelim. Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran Osmanlı padişahı kimdir? A. 1. Murat, B. Yavuz Sultan Selim, C. Kanuni Sultan Süleyman, D. 2. Mahmut.
Tarihte en sevdiğim dönem Osmanlı tarihidir. Yeniçeri Ocağı kurulduğu ilk zamanlar çok iyiydi. Fakat zamanla çok başına buyruk davranmaya başladılar. Onun için 2. Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. 2. Mahmut son kararım.
Gökhan Bey, ben artık şaşırmayı bırakıyorum. Çünkü siz her soruyu açıklayarak cevaplıyorsunuz. Yani bildiğiniz için doğru gidiyorsunuz. Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ediyorum.
Böylelikle ikinci baraj sorusuna geliyoruz. Eğer ki Gökhan Bey bu soruyu bilirse yeni jokeri olan soruyu değiştir jokerini açacak ve istediği bir soruyu değiştirecek. 7. soruyu görelim. Hangisi Kemal Sunal'ın son filmidir? A. Çöpçüler Kralı, B. Süt Kardeşler, C. Propaganda, D. Hababam Sınıfı.
Çöpçüler Kralı, Hababam Sınıfı, Süt Kardeşler filminde Kemal Sunal daha genç. Ama yanlış değilsem Propaganda filmi 1999 yılında çekiliyor. Hatta Kemal Sunal'ın oğluyla oynadığı ilk ve tek film. Onun için Propaganda filmi son kararım.
Gökhan Bey, artık pes diyorum. Joker kullanmadan takır takır ikinci barajı da geçtiniz. Arkadaşlar soruları artık zorlaştırın diyorum. Şaka şaka Gökhan Bey. Siz bugün rekor kıracaksınız. 8. sorumuz geliyor. Hangisinin yazımı doğrudur? A. Yalnız, B. Herkes, C. Doküman, D. Altyapı.
Kemal Bey, nazar değdirdiniz. Şu an iki şık arasındayım.
Hangi şıklar arasındasınız?
A ile B doğru olduğunu biliyorum. C ile D arasında kaldım. Ben burada bir joker kullanayım.
Hangi jokeri kullanacaksınız?
İki şıkkı eleyelim ya.
Tabii, iki şıkkı eleyelim. Evet Gökhan Bey, A ile D şıkları elendi. Şimdi ne diyorsunuz?
Tam da istediğim gibi. D gittiğine göre C doküman son kararım. Oh be, doğru cevap.
Evet Gökhan Bey, gördüğünüz gibi sorular ikinci barajdan sonra zorlaşmaya başladı. Onun için soruları dikkatle dinlemenizi istiyorum. 9. soruyla devam ediyoruz. Sovyetler Birliği kaç yılında dağılmıştır? A 1990, B 1991, C 1992, D 1993.
Bu konu hakkında da bazı araştırma yapmıştım. Sovyetler sona doğru çok sıkıntılı sorunlar yaşıyor.
En sonunda Rusya Sovyetler Birliği bayrağını indirip şu anki Rusya bayrağını çekiyorlar. Bu olay da 1991 yılında oluyor diye biliyorum.
Emin misiniz? Son kararınız mı?
Değilim ama cevaplamak istiyorum. B. 1991 son kararım.
Tebrikler Gökhan Bey. 10. soruyu görelim. Hangi ülke daha küçüktür? A. Rusya, B. Kanada, C. Çin, D. Amerika Birleşik Devletleri.
Övünmek gibi olmasın Kemal Bey. Benim coğrafya bilgim de iyidir. Şimdi en büyük ülke Rusya. Bunu herkes bilir. Kanada mı daha büyük, Çin mi? Bunu bilmem ama arada en küçük Amerika. Harita gözümün önüne geldi. Çin'e iki tane Amerika koyulabilir. Kanada'da iki tane koyabiliriz. Neyse, Amerika son kararım.
Gökhan Bey, böyle giderseniz 15. soruyu da çözersiniz. 3. baraj sorusundan son iki soru. 11. sorumuz geliyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkeler arasında yaşanabilecek sorunları barışçıl yollarla çözmek için kurulan kuruluş hangisidir? A. NATO, B. Avrupa Birliği, C. Milletler Cemiyeti, D. Şangay Birliği.
NATO askeri bir kuruluş. Soğuk Savaş döneminde kuruldu. Şangay Birliği de NATO'ya karşı kuruldu. Avrupa Birliği ise Avrupa'daki ülkeleri geliştirmek için kurulan bir şey. Ama Milletler Cemiyeti ne kadar savaşları engellemeye çalışsa da İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasını durduramadı. Onun için cevabım Milletler Cemiyeti son kararım.
Ülkelerin sizin gibi kültürlü, okuyan, araştıran insanlara ihtiyacı var Gökhan Bey. Çok iyi ilerliyorsunuz.
İltifatlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Daha fazlasını hak ediyorsunuz. Evet, şimdi 12. soru ve 3. barajımıza geldik. Sorumuzu görelim. Hangisi edebiyatımızda bir ilk değildir? A. Namık Kemal'in İntibah romanı, B. Mehmet Rauf'un Eylül romanı, C. Şinasi'nin Şair Evlenmesi tiyatrosu, D. Aziz Nesin'in Zübük romanı.
Kemal Bey, benim edebiyatım biraz kötüdür. Onun için soruyu değiştirme jokerimi kullanmak istiyorum.
Biraz uğraşsaydınız belki bilirsiniz.
Yazar eser konusunda zayıfım ama sizin için uğraşayım. Hangisi büyük değildir? Şimdi Şinasi biliyorum zaten. Adam ilklerin adamı. Ondan C şıkkını eliyorum. Namık Kemal de Şinasi ile aynı dönemde yaşıyor diye biliyorum. Belki o da bir ilk yapmıştır. Namık Kemal'i de eliyorum. Diğer şıklar çok uzak. Hatırlamıyorum. Kemal Bey, soruyu değiştirelim.
Son kararınız mı?
Evet, son kararım.
Aslında doğru gittiniz Gökhan Bey. Şair Evlenmesi ilk tiyatromuz, İntibah ilk edebi romanımız, Eylül'de ilk psikolojik romandı. Yani cevabımız D şıkkı olacaktı. Neyse, can sağlığı olsun. Evet, Gökhan Bey soruyu değiştir jokerini seçti. Sorumuz zor da olabilir, kolay da olabilir. Eğer ki Gökhan Bey bu soruyu bilirse bir tane daha soruyu değiştir jokeri kazanacak. Soruyu görelim. 1346-1353 yılları arasında dünyada yaklaşık 75 milyon ile 200 milyon arasında insanın ölümüne neden olan salgın hangisidir? A. Kara veba, B. Justinianus vebası, C. Atina salgını, D. Antoninus vebası.
Tarih olması güzel oldu. Şimdi tarihte her yüzyılda büyük bir salgın çıkıyor. İsimden gideceğim. B ile D şıkkı bana Roma İmparatorluğu'nu hatırlatıyor. Ama 1350'lerde Roma İmparatorluğu yok. Bizans var. Onun için B ile D şıkkını eliyorum. A ile C kaldı. Yine iki şık arasında kaldım. Burada bir joker daha kullanalım. Ekstra bilgi jokerini kullanmak istiyorum. Son kararım.
Evet, Gökhan Bey ekstra bilgi jokerini kullandı. Bakalım ekstra bilgimiz neymiş? Ekstra bilgimizden sadece siyah kelimesi geldi.
Ben cevabımı aldım Kemal Bey. Kara veba son kararım.
Vay be, ekstra bilgi sayısında hem barajı geçtiniz hem de soruyu değiştir jokerinizi yenilediniz. Evet Gökhan Bey, son 3 soru kaldı. Böyle giderseniz çok rahat 15. soruya gelirsiniz diye düşünüyorum. Tamam mı diyorsunuz yoksa devam mı diyorsunuz?
Tabii ki de devam diyorum.
O halde 13. sorumuzu görüyoruz. Reform hareketlerini kim başlattı? A. Kristof Kolomb, B. Amerigo Vespucci, C. Martin Luther, D. Vasco da Gama.
Reform hareketleri Almanya'da dinsel nedenlerle başlayan bir şey. Kilise insanları cehennemle korkutup cennete toprak satıyor. Martin Luther de bu olaydan rahatsız oluyor. Kilisenin 99 hatasını bir kağıda yazıp kiliseye asıyordu. C. Martin Luther diyorum, son kararım.
Gökhan Bey, son iki soru ve bir jokeriniz hala var. Devam ediyoruz. 14. soruyu görelim. Yüzyıl savaşları kimler arasında olmuştur? A. İngiltere Almanya, B. Fransa İtalya, C. İngiltere Fransa, D. Portekiz Fransa.
Evet, bu savaşı da biliyorum ama kimler arasında olduğunu hatırlamıyorum. O dönemlerde olan tüm ülkeler var şıklarda. Onun için son jokerimi de kullanmak istiyorum.
Gökhan Bey soruyu değiştir jokerini kullanmak istedi. Son kararınız mı?
Evet, son kararım.
Bu sorunun cevabı neymiş görelim. Cevap İngiltere Fransa. Çünkü İngiltere kralı Fransa toprakları üzerinde hak iddia ediyor. Bunun yüzünden 100 yıl savaşıyorlar. Bu savaşın kazananı Fransa oluyor. Şimdi 14. soruyu değiştiriyoruz. Yeni sorumuz gelsin. 1054 yılında Doğu Batı kiliseleri birbirini karşılıklı olarak nerede aforoz etmiştir? A. Vatikan, B. İstanbul, C. Yunanistan, D. İngiltere.
Bu olayı da biliyorum. Büyük bölünme diye geçiyor. Karşılıklı defalarca birbirlerini İstanbul'da afaroz ediyorlar. Onun için İstanbul son kararım.
Gökhan Bey, yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, bugün şansım yanımdaydı. Soruların çoğunluğu bildiğim yerlerden geldi. Son soruda da umarım bildiğim yerden gelir. Bu kadar ilerledik. Son soruyu da bilirsem tadından yenmez.
O halde son sorumuz olan 15. soruyu görelim. 29 Mayıs 2021'de British Columbia eyaletinin Kamloops kentindeki okulun bahçesinde bulunan 215 çocuğa ait ceset kalıntılarıyla gündeme gelen ülke hangisidir? A. Kanada, B. İngiltere, C. Amerika Birleşik Devletleri, D. Rusya.
Bildiğim bir yerden geldi. Hatta gördüğümde inanamadım. Küçük büyük bir sürü çocuk gömülmüş, utanç verici bir durum.
Bir de bizim insanlarımız bu tür ülkelere özeniyor.
Aynen. Gelişmiş dediğimiz ülkeler ne yazık ki çok karanlık geçmişlere sahipler. Biz de onlara örnek alıp duruyoruz. Mesela Fransa ve İngiltere gitti her yerde insanları köle yaptı. Hayvan olarak gördü. Çok eskiden de değil. 40 yıl öncesine kadar böyleydi.
Zaten en çok soykırım geçmişi olan ülkeler Fransa ile İngiltere. Sırf yeraltı kaynakları zengin olduğu için ülkelerin ve insanların geleceklerini mahvettiler. Neyse Kemal Bey, ben cevap vereyim. A. Kanada son kararım.
Gökhan Bey Kanada dedi. Bakalım doğru çıkacak mı? Evet, doğru cevap verdiniz Gökhan Bey. 15 soruyu da bildiniz. Tebrik ederim. Bizden 1 milyon lira kazandınız.
Çok teşekkür ederim efendim. İnsanın bildiği yerden soru gelmesi çok haz verici. Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim. Her zaman kapımız açık. Sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Bol bol kitap okusunlar. İnterneti bu işlere kullanmasınlar. Hep araştırsınlar. Kültürü ve bilgili olmak çok güzel bir şey. Seviliyorsunuz.
Evet sayın seyircilerimiz. Bugün Gökhan Bey yarıştık. Kendisi çok iyi bir iş başardı ve tüm sorulara doğru cevap verdi. Çok eğlenceli bir yarışma oldu. Umarız siz de keyif almışsınızdır. Ben Deniz Kemal, size iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.